Bu adam her gün video atarak nasıl en hızlı büyüyen kanal oldu? Ruhi Çenet'in ve Alper Rende'nin videolarında yaptığı yanlışlar nelerdi? Bu videoda insanları nasıl videomuzda tutarız bunu öğrenmek için bu işi en iyi yapan insanları inanılmaz derin bir şekilde analizledim. Ve sizin kendi videonuzda uygulayıp iki üç kat daha fazla izlenmenizi sağlamak için bunları listeledim. Ve videonun sonunda size binlerce liralık bu listeyi vereceğim. Ben algoritmaya değil iyi video yapmaya inanıyorum. Ve size bugün bunu öğreteceğim. O zaman ilk videoyla başlayalım. Amerika'nın en iyi beş restoranını denemeyi denedim. Şimdi benim tarzım biliyorsunuz. Tamamen en ince ayrıntısına kadar analizleyeceğim. Bu videodan çok fazla şey kazanacaksınız. O zaman bölmüyorum.
Tat, deneyim ve Nick'in önerileri temel alınarak belirlenmiş en iyi beş restoranı buldum. Nick en iyi restoranlara giden bir arkadaşım. Nick bana bir liste gönderdi. Ama neden restoranlara gidiyorsun?
İnanılmaz bir intro bu arada.
Bunun nedeni kendime sebze yemeyi hatırlatmak için bacağıma sebzelerini ye yazılı bir dövme yaptırmış olmam. Çünkü bir yetişkinim ve sebze yemem gerektiğini biliyorum.
Evet.
Ancak neredeyse üç yıl geçti ve hala sebzelerden nefret ediyorum. Amerika'nın en iyi restoranı tamamen vegan. Eğer
Evet, inanılmaz bir intro. Tamam, en baştan şimdi bakalım. Şimdi bunlar Nick'in önerdiği restoranlarmış ve biz anlıyoruz ki bu videoda sırayla bunlara gidecek ve dahası gelecek. Bakın yani bu kafamızda direkt bir gelişim tablosu oluşturdu. Diğer önceki videomda da söylemiştim. Onu da izlemelisiniz, izleyin ama tekrar açıklayayım. Bir gelişim hissi, hissi videolarda çok etkilidir. Aynı oyunlardaki gibi. Bir görevi yaparsınız. O görevi yaparken size böyle bir tablo gösterir. İşte böyle şu diyelim görevi şurada yapacaksınız ya, siz şuraya kadar gelin. Ben ne anlatıyorum? Direkt burada anlatayım. Bu işte görev tablosu olsun. Siz burada olursunuz ve buradaki az olduğu için ulaşmak istersiniz. Aynı şekilde burada da bir görev tablosu veriyor size. Aynı şey filmindeki gibi. Kill Bill diye bir tane film vardır dostlar, bilir misiniz? Killing List yazsam çıkar mı? Evet. <laughs> Bakın neredeyse aynı saatte. Bu filmde de işte sırayla yapacakları yazıyordu. Bunu öldür, bunu öldür, bunu öldür, bunu öldür. En son Bill'i öldürecek. Bakın bayağı benzer yapmışlar hatta. Bu filmde gösterilen ben anda demiştim ki aha hepsini öldürecek ve sıra Bill'e gelecek ve çok heyecanlandırmıştı beni bunu gördüğüm anda. Bu da benzer bir etki yaratıyor.
en iyi restoranlara
Devam edelim. Şimdi bu da ünlü bir YouTuber, şef YouTuber, yemek YouTuber. Bunun tavsiyelerine göre gideceğimizi anladık. Şimdi amacı belirledik değil mi? Amacımız buraya ulaşmaktı. Ama neden biz bu amacı, amaç umurumuzda olsun ki değil mi? Şu anda yani bu herifin benim en iyi beş restorana gitmesi, vegana gitmesi falan umurumda değil. Ama işte şimdi bunu anlatıyor bize. Evet.
Ama neden Ryan? Neden bu restoranlara gidiyorsun?
Neden?
Bunun nedeni kendime sebze yemeyi hatırlatmak için bacağıma sebzelerini ye yazılı bir dövme yaptırmış olmam.
Bakın.
Çünkü bir yetişkinim ve sebze yemem
Biz bu adamı tanımasak bile, tanımıyoruz ki çoğunuz tanımıyorsunuz diyelim. Ama şu anda bu adamın sebze yemesini istiyorsunuz.
gerektiğini biliyorum. Ancak neredeyse üç yıl geçti ve hala sebzelerden nefret ediyorum. Amerika'nın en iyi restoranı tamamen vegan.
Bakın Amerika'nın en iyi restoranı tamamen vegan dedi. Bu bize bir soru işareti oluşturdu. Bakalım ve bir sonraki cümlesi de aynı şekilde gelsin.
Eğer bu restoranlar bana sebze sevdiremezse hiç kimse sevdiremez.
Evet, bize bir soru işareti yarattı. İnanılmaz bir video. otuz üç saniye ideal bir süre. Ortalama otuz saniye idealdir dostlar. otuz saniye yazayım şöyle. otuz saniyede bize efsanevi şeyler yaptı. Bir de videonun başına da söylemişimdir ama her videoyu izledikten sonra hemen uygulayabilecekleriniz listesi yaptım buraya. Buraya kendi videolarınıza bu videodan sonra anında uygulayabileceğiniz şeyleri yazacağız, tamam mı? Ve buraya yazacağımız ilk şey amaç sun.
Nokta. Ve şöyle parantez içerisinde bu amaca sebep de sun. Yani bu amaç e, izleyici için anlamlı bir şey olsun. Birazcık da olsa anlamlı olsun. Bunun da rengini ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Evet, beş numara pizza bla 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 bla.
Ortasında doğru düzgün tabelası bile olmayan bir pizzacı dünyanın en iyi pizzası olarak kabul görüyor.
Yine bir soru işareti bırakıyor bize. İşte edit editler oluyor, eğlenceli. Evet, bu adamın böyle bir konsepti var. İnsanların yorumlarını şey yapıyor, koyuyor. Yani eğlenceli, hani video zaten eğlenceli. Ha bu arada kapak fotoğrafına da çok az bakmak istiyorum. Şurada dikkatimi çekti. İlk başta bunu koymuş. bir beş. Sonra bunu koymuş, bunu koymuş. Buna bunun arasında ne fark var bilmiyorum. Ee, bunu değiştirmiş. En son sushi pizzaya çevirmiş. Bundan buna çevirmiş. Biraz hızlı hızlı geçtim farkındayım ama en sonunda şu anda bu var. Demek ki en iyi performans gösteren bu olmuş.
Yazmış. Biliyor musun Brock? Bu yemekten sonra söyleyebileceğim tek kelimenin bu olmasını istiyorum. Hadi dünyanın en iyi pizzasını yemeye gidelim. Gidelim mi?
Hadi bakalım.
Merhaba. Saat altıda bir rezervasyon.
Zaten eğlenceli bir video, eğlenceli bir adam. Bu adamın en büyük özelliği dostlar, bakın bu ay yüz elli bir milyon izlenme almış ve bu adam gerçekten size söylüyorum her zaman böyle değildi. Bu adam koşu videolarıyla başladı. Normalde çünkü bir koşucu. Böyle gidersek. Evet, koşu videolarıyla başladım. Ve sonra bir süre herkesin yaptığı bu ünlü YouTuber tarzında videolar çekmeye başladı işte. Şakalar, makalar falan. Ama sonra birileri gibi olmayı bırakıp tamamen kendisi gibi olmaya karar verdi. Kendisi gibi videolar çekti. Kendi samimiyetine odaklandı. Ve size yemin ediyorum adamı bu kadar büyüten şey aslında bu oldu. O kadar kendisi ki platformda bunun gibi bir insan yok. Ve içerikleri zaten sağlam ve dediğim gibi tekrardan kendisi. Bu yüzden bu adım bu kadar izlenmesi sebeplerinden bir tanesi de kişiliği. Eğlenceli ve kendisi. Sizin tırnak içinde eğlenceli olmanıza gerek yok. Eğlenceli olmaya çalıştığınız noktada sıkıcı olacaksınız. Bu cümleyi unutmayın bakın. Eğlenceli olmaya çalışırsanız sıkıcı olursunuz. Sadece videoyu kayda başlatın ve nasılsınız öyle olun. Bu çok önemli. Evet, yemekleri yiyor. Burada biraz yorumluyor. Ve evet, şimdi oylama sırası.
Arkadaşlar bu çok iyiydi. Sadece iki kelime söyleyeceğim. Pizza, evet.
Baştaki şeye şaka yaptı. Ve beş yıldız verdi. Evet. Şimdi bakın bu puanlama mevzusu çalışıyor. Şu anda herhangi bir video yapın ve başına puanlama ekleyin. Nasıl bunu gösterebilirim? Direkt kendi kanalımdan göstereyim. Şu video. Minecraft'ın en düşük puanlı modlarını test ettim. Ben bu içeriği başka başlıklarda, başka şekillerde derlemiştim ama izlenmemişti. Ama puanlayınca gerçekten izleniyor. Eğer bir içeriğiniz varsa başına puanlama ekleyin ve tutuyor. Hatta size şu anda bunu da yazmak istiyorum. Puanlama tutuyor lan. <laughs> Evet. Şimdi yanına e, manitası sevgilisini aldı. Daha bir farklılık kattı videoya. Mesela bunu üçüncü restoranda yapabilirdi ama birden sonra bunu yapması önemli. Çünkü birden sonra bir tekrara düşebilirdi ama bu karakter, karakter diyeceğim buna direkt olarak, karakter yeni bir hava katıyor videoya.
Üç nedenden dolayı burada yemek yemeyi her zaman istemişimdir. Birinci neden.
Bakın. Bizi sürekli meraklandırıyor. Bu adam bir dahi artık kanına işlemiş. Bunu bilerek bile yapmıyor. Akıyor.
Bu restoran Amerika'nın en iyi restoranlarından biri olarak kabul ediliyor.
Ben şu an bakın birinci restoran bitti. Buna geçtik ya.
Şu anda bunu anlatacak.
İkinci neden, daha önce de dediğim gibi bu Gordon Ramsay'nin restoranı ve üçüncü neden, herkes onu babam sanıyor. Sence öyle mi?
Kesinlikle
<laughs> Gene sebepler sundu falan filan.
en azından bir D N A testi gerektiğini düşünüyorum.
Aslında yakın zamanda Gordon Ramsay ile onun kanalına video çekerken tanışmıştım. Yani onunla tanışmak rüyalarımın gerçekleşmesi gibiydi. Ve bir bakalım ne yaptım. Hell's Kitchen'dan sipariş etmem gerektiğini ona sordum.
Güzel soru.
Her neyse her neyse böyle anlatıyor falan. Ben şu anda buraya merak ediyorum. Her neyse üçüncüye geçelim. Yine bir yorum. Tamam, bu videodan bunları alacaktık. O yüzden şimdi bu videoya bakalım.
Eleştiri yazısı olmayan bir restoran gördünüz mü? Garip bir durum.
Evet, bir soruyla başlıyor.
Mü? Garip bir durum. Hoşuma gitmez doğrusu. Bunların çoğu seyyar kamyonet ya da
Bakın size garanti veriyorum. Şu videonun ilk yirmi saniye yirmi beş saniyesindeki metin var ya. Bu adamlar bunları yüz kere tekrar tekrar yazıyor dostlar. Çünkü ben kendim bunu tekrar tekrar yapıyordum. Evet bakın kendime örnek veriyorum. Burada varyasyonlar yazmışım. İşte bugün insanlık tarihi boyunca kimsenin oynamadığı oyunlara bakacağız. Peki bu oyunları nasıl buldum? Steam bla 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 bla. Varyasyon iki yazmışım. Varyasyon üç yazmışım. Tabi her zaman bu kadar fazla varyasyonum olmuyordu ama tekstler diye bir klasörüm vardı benim. Yani zaten görüyorsunuz, ana ekrana çok bakmayın lütfen ama yani bir sürü tekstim var ve garanti ediyorum ilk otuz saniye metnini o kadar fazla tekrar tekrar yapıyorlar ki millet. Çünkü çok önemli dostlar.
benim hedefim de yaşadığım şehirde hiç fark edilmeyen restoranları keşfetmek.
Evet, hedefini söyledi. Amacını biliyoruz.
Yani sıfır puanlı olanları.
Bunu söylemeseydi video çok anlamsız olacaktı.
Harika olabilir, korkunç olabilir ama buna sadece ben karar vereceğim. Şehirdeki en iyi restoran için bir plaket hazırladım. Üzerinde tam olarak şöyle yazıyor. Austin, Texas'ta daha önce hiç fark edilmemiş ama Ryan'ın en sevdiği restoran.
Ve aynen öyle.
Şimdi olayı anladınız. Gelin o zaman. İlk durağımız...
İnanılmaz bir dahi. Amaç, amaç, amaç diyorum size. Yani bunu kaç bin kere söyleyeceğim. Yine bir amaç şeyi yarattı.
Karar.
Böyle bir şey yapmış herif.
Restoran için bir plaket hazırladım.
Plaket hazırlamış. Ve diyor ki en iyi olana bu plaketi vereceğim videonun en sevdiğim alanında.
Üzerinde şöyle yazıyor.
Yani bu bizi direkt meraklandırıyor. Özellikle bu adamın düzenli bir izleyiciyseniz, izleyicisiyseniz kesinlikle merak ediyorsunuz. Düzenli olmayansa iseniz de merak ediyorsunuz. Sonrasında zaten video akıyor gidiyor. Ya şunu demek istiyorum. Siz eğer structure yani altyapısını iyi kurarsanız videonun, bu altyapısı olsun. Video akıp gider. Siz aralarda eğlenirsiniz. Şakalar yaparsınız vesaire ama ana kısımları iyi oturtursanız, bunlar ana kısımlar olsun, video her türlü izlenecektir. Sizin gerisini yapmanız gereken tek şey eğlenmek aslında. Bunun için ne yapmalısınız? Amaç sunun. Ee, videonun öncesinde planlama yapın. Şunu şu alta koyup planlayın yazıyorum. Planlayın. Bu adam düşünüyor dostlar. Bu adam düşünüyor ve eğleniyor ve on yedi milyon izleniyor. Neden? Çünkü başında düşünüyor. Hatta planlayın değil, düşünün yazacağım. Tekrar söylüyorum. Bahane üretmeyin. Kendi yok yazıyorlar bana yorumlarda ama bu içerik bana olmaz. İşte bunu ben uygulayamam. Uygulayabilirsin. Gerçekten bahane uyduruyorsun şu anda. Bahane, daha fazla bahane uyduracaksan izlenmemeye devam edebilirsin. En sonunda YouTube'u bırakırsın izlenmezsen. İzlenme önemli. Bir motivasyon kaynağıdır.
O yüzden beni dinleyin ve bu dediklerimi yapın. Şimdi bir de şöyle bir video denk geldim. Bunun Türkçe altyazısı vesaire yok ama efsane bir giriş. O yüzden kısaca bunun girişine de bakacağım.
Have you ever wondered what it would be like to live as a billionaire? Jets, mansions, and respect from everyone around you.
Jetler, yatlar.
It's a lifestyle everyone's dreamed of living, including me. But how could a broke twenty-one-year-old like myself attain such a lifestyle? Easy. Create a fake Instagram
Şimdi soruyu sordurttu burada. Burada da olayı açıklıyor ve video başlıyor.
a million Instagram.
Bunun girişini de göstermek istedim size. Yani yabancıları daha çok analiz edeceğim sanırım bu seride veya kimi analiz edeyim yorumlara yazın ama yabancılarda çok zekice girişler oluyor. O yüzden ama Türklere de bakarız. Ve şimdi geldik videonun başında bahsettiğim mevzuya. Bu adam nasıl bir kuruşla YouTube'u fethetti ve mister Beast'ten daha fazla izlenmeye başladı. Bu bir Haziran iki bin yirmi ikide başladı dostlar. Bu ay adam her gün video atarak üç yüz elli milyondan fazla izlenme aldı. Sadece bir ay içerisinde ve o zaman mister Beast bu kadar fazla izlenmiyordu. Bu otuz günlük bir seriyi gördüğünüz gibi ve şimdi size bu serinin nasıl bu kadar başarılı olduğunu anlatacağım ve siz bu seri mantığıyla ne yapabilirsiniz bunu da düşündürteceğim. Çünkü Türkiye'de hiç yapılmayan bir şey. Başlamadan önce ama şundan da bahsetmek istiyorum. Neleri doğru yapıyor? Hani videonun analizinden bahsettim. İşte şurayı şöyle yapıyor, videoyu şöyle kesiyor, mesiyor da. Ee, neleri doğru yaptığı şu. Yani teorik olarak onlardan bahsedecek olursak. Samimi. Samimiyeti bu adamın en çok izlenen bir sebebi. Sonrasında yeni içerik tarzı buldu. İçerik tarzı. Yani bu puanlama meselesi tamamen ondan çıktığı gibi bir şey. Bu samimiyet de şöyle çıktı. Herkes mister Beastification of YouTube denen bir şey var dostlar bir ara. Yani herkes mister Beast gibi video yapıyordu. Ama bu adam tam tersi, zıttı olaraktan çok samimi videolar yapıyordu. Ee, bu da aslında bir farklılık yarattı onda ve izlenmesine sebep oldu. Şöyle eski videona gidecek olursak bir şey göstereceğim size. Bakın buralarda dört sene önce daha böyle kişisel videolar çekiyorlardı. Surprising Fiancé with Dream Car, yani nişanlımı hayal ettiği kar, arabayla ödüllendirdim vesaire diye. Yeni köpeğimiz vesaire. Bunlar da bu kadar izlenmemiştir bu arada o zamanlar. Sonradan izlenmiştir. Demek istediğim şu, daha kişisel videolar çekiyordu. Ama bu adamı tanımayan birinin izleyebileceği videolar değildi bunlar çoğusu. Ama sonradan YouTube'a olan bakış açısını değiştirdi. Mesela bu videolarla birlikte vesaire. Ee, bir penny, yani penny bunlar da bir cent, yani bir kuruş gibi bir şey demek. Bir penny içeriğini buldu. Bu penny içeriğini bayağı işte devam ettirdi. Birazdan daha çok analiz edeceğiz. Sonrasında puan mevzusunu buldu ve şu anda onu devam ettiriyor ve deli gibi izleniyor. Yani herkesin izleyebileceği videolar çekti. Herkesin izleyebileceği videolar. Aynı zamanda bir şey daha diyecektim ne diyeceğimi unuttum ama. Ha, şunu diyecektim. Duygusal bağ kuruyor izleyicilerle. Bunu nasıl kuruyor? Ee, bir kere samimi olarak. Çünkü izleyici sanki kendisi gibi hissediyor videolarını. Aynı zamanda videolarının bir duygusu var. Videoların bir duygusu var. Bu duygu da şu. Renklere bakacak olursak anlarız. Mavi ve yeşil renkler. Yani gökyüzü ve çimen. Bu adamın ana meselesi. Şöyle popüler dersek. Mavi, yeşil, çimen.
Mavi, yeşil, bakın çimen atmış. Videoları çok pozitif. Yani bu adam videosuna girdiğinizde bir duygu, duygu alıyorsunuz ve bu duygu da olumlu, mutluluk diyeyim. Gerçekten yani eğer izliyorsanız veya hani izlemek istiyorsanız bu video, adamın videolarını izleyince eğleniyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Sizin duygunuz illa mutluluk olmayabilir, korku olabilir, gerginlik olabilir kanalınızın içeriğine göre. Ama bir duyguyu yansıtırsa çok güçlü olur. Mesela benim şu anda Kağan Talay'ın duygusu mesela bilgi. Hani bu bir duygu değil ama konsept olarak diyeyim yani. Benim videomdan alacağınız şey bilgi. Bu adamdan alacağınız şey diyelim eğlence. Mutluluk. Ama hani eğlenceden de bir adım daha alta inmenizi istiyorum sizden. Duyguyu bulun, anladınız mı? Ben de üzerine çalıştığım bir şey bu. Videonun duygusu meselesi. Evet, Ryan teorik olarak da bunları doğru yapıyor ve şimdi tam otuz gün boyunca Amerika'yı baştan sona gezdiği içeriğini birazcık analiz edelim.
It across America in the next thirty days. Here's the rules. Rule number one, all profit must come from the penny. Hey y'all, can anyone sell me a pen for this penny? You started a revolution.
Evet.
Rule number two.
Burada dahice bir şey yapıyor. Ve size şunu göstermek istiyorum. Ruhi Çenet bunu son videosunda kaçırmış dostlar. Buradan Ruhi Çenet'e selam olsun. Bu videosunu çoğunuz izlemiştir veya izlemediyseniz izleyin, biraz kısacağım.
Bu belgeselde onlardan biri olan psikopat lakaplı büyük çete lideriyle birebir röportaj yapacağız.
Sadece on dakika.
iki bin yirmi iki yılında inşa edilmiş bu dev hapishane dört yüz on dönümlük bir arazi üzerine konumlandırılmış sekiz ayrı modülden oluşmakta.
Bakın geliyor.
Her
Evet, geldik şimdi. Mesele burada yanlış olan şey ne? Diyeceksiniz şimdi yanlış demek sana mı düşüyor? Bana düşmüyor ama benim fikrimce daha iyi olabilirdi bu video şu açıdan. Burada zaten Ruhi Çenet uzun bir süre meseleyi anlatıyor, tamam mı? Ve biz izleyici olarak artık hapishane içini görmek istiyoruz. Ee, buraya kadar geliyoruz vesaire ve sonrasında gidiyor.
kaplı büyük çete
Diyor ki videonun sonunda bir çete lideriyle konuşacağız.
lideriyle birebir röportaj inşa edilmiş hapishane dört yüz on dönümlük bir arazi
Sonrasında bu ekran geliyor. Ve yine bir bilgi veriyor bize. Ama eğer şöyle yapsaydı, bakın uzun bir süre bilgi veriyor. Hı. Sadece şunu, şunu istiyorum.
üzerine engellemekle kalmayıp düşüncesini dahi ortadan kaldırıyor.
Birazdan gelecek şu ekranla.
Merhaba.
Bakanlıktan izin belgemiz var.
Evet. Şimdi bu gelecek gelmiş olan ekranla, yani kliple diyeyim. Şu anki çalan. İzleyin birazcık.
Askerler bizi durdurdu. Umarım bu geçtiğimiz son kontrol noktasıdır.
Ha. Mesela asker bizi durdurdu. Evet. Tam burada bitirip, yani şu on beş saniye kısmı alıp şuraya koyup, bu klipten sonra koyup ve sonrasında burayı, yani anlatamadım.
iki bin yirmi iki
Şöyle göstereyim. Burası videonun geri kalan baş kısmı olsun. Normalde video şöyle. İşte burada anlatıyor anlatıyor. Sonra bilgi geliyor. Sonra azıcık girmeye başlıyorlar. Bu o bilgi verdiği kısım olsun, şu kısım. Birazcık daha gidiyor. Sonra işte içine giriyorlar burada da. Yani şu iki nokta on birinci saniyedeki. Hadi bunun da rengini kırmızı yapayım. Ben şunu istiyorum. Şöyle şöyle olsun. Yani bunu bu yer değiştirsin. Anladınız mı? Çünkü neden? Zaten izleyiciyi uzun bir süre bilgi bombardımanına soktun. Şöyle bir ferahlık olurdu burayı ilk başta koyup sonra bu ekran gelse. Şu ekran. Zaten oldukça doğal duruyor. Bakın.
Aynen. Çünkü Ryan Trahan burada bunu yapıyor ve ben bunu yıllar önce fark ettim. Çünkü ben bir içeriğimde aynı hatayı yaptım. Uzun bir süre bilgi anlattım. Videonun geri kalan kısmı çok eğlenceliydi. Ama benim bu uzun bilgi anlatış kısmında çok iş çıktı. Ama eğer ben şöyle yapsaydım, bir bilgi sonrasında bir olay, bir bilgi, bir olay, bilgi olay, bilgi olay tarzı yapsaydım anlatırken olayı çok daha eğlenceli olacaktı. O zaman Alper'in videosu yanında çıkmışken bir şeyden daha mı bahsetsem dedim şu anda. Bakın Alper'in de bu videoda şöyle bir sıkıntısı var. üç dakika bir giriş zaten. Oldukça uzun bir giriş. Güzel bir giriş. Ama ne eksik söyleyeyim mi size? Ve Ruhi Çenet burada neyi doğru yapmış? Ruhi Çenet videonun sonuna bir promise eklemiş. Yani demiş ki bu videonun sonunda şuna erişeceksiniz. Ama Alperen'de de öyle bir şey yok. Videonun sonu merak edecek bir şey konulmamış. Peki Ruhi Çenet bunu neyle yapıyor? Şununla yapıyor.
Bir günde değişti. Bu belgeselde onlardan biri olan psikopat lakaplı büyük çete lideriyle birebir röportaj yapacağız.
Sadece on dakika.
Evet.
iki bin
Bakın şu beş saniye beni bir izleyici olarak, bakın ortalama bir izleyici olarak beni sonuna kadar izletti. Hatta sadece beni de değil, bunu izleyen bir yayıncının e, tepkisini göreceksiniz şimdi.
günde değişti. Bu belgeselde onlardan biri olan psikopat lakaplı büyük çete lideriyle birebir röportaj yapacağız.
Bakın. Evet. Yani bunu izleyen herkes bu tepki vermiştir zaten. Tabii ki bunu yapmak belki zordur. Hani Alperen de belki yapamamıştır. Bazı şartlardan ötürü bilemem ama teorik olarak ya mantık olarak eğer bunu yapabilseydi, bize videonun sonunda bir erişeceğimiz bir şey sunabilseydi çok daha eğlenceli bir video olacaktır Alperen'inki de. Ama onun dışında gerçekten inanılmaz bir video yani. Ama bunu da yapabilirdi, çok iyi olurdu. Derken konudan konuya çok atlıyoruz. O yüzden birazcık bu videoda analiz edelim, sonra sonra diğer videolarımıza devam edelim. Başka kişileri analiz edelim başka videolarımızda. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Açıklamada Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Ve
All right, thank you.
evet, inanılmaz. Olay açıklandı ve direkt aksiyona geçtik. Aksiyon dediğim hareket vesaire değil. Ve reis bir dolara direkt su aldı.
Thank you.
Ve sıfıra düştü. Yani bu izleyiciye anında bir şok. Bakın anında şoklar çok önemli. Ve beni şimdi daha iyi açıklayacağım. Anında şok. Eğer parasını küçük küçük harcamaya çalışsaydı bakın. yirmi kuruş on kuruş diye. seksen kuruşu var lan daha diyecektik. Vesaire. Ama şu anda bir doların anında harcadı ve biz şu an ne oluyoruz? Ve zaten ilk iki dakika izleyeceğiz bile. Çünkü hiç parası yok. Ne yapacağız falan diyoruz mesela. Sonra satıyoruz mesela şeyini iki dolara. Ve olayı direkt anlıyoruz. bir dakika yirmi saniyede adam tüm parasını harcadı ve tüm parasıyla bir şey satın aldı falan. Ve dostlar böyle böyle devam ediyor aslında. Hani daha fazla analiz etmek isterdim ama bunu daha çok yeni çıkaracağım programda çok derin analiz edeceğim videoları. Ee, orada gerçekten inanılmaz bilgiler vereceğim. Çünkü YouTube'da bir yere kadar analizleyebiliyorum. Çok, çünkü sıkıcı olabiliyor. Tırnak içinde sıkıcı olabiliyor. Bence bilgi açısından çok değerli ama herkes izleyemez. Neyse. Orada anlatacağım. Ee, son olarak diyeceğim şey şu. Seri boyunca aynı şarkıları kullanıyor. Bu efsane bir, efsane başarılı bir seri. Hem eğlence açısından hem de analiz açısından bu seriyi izlemenizi öneriyorum.
Şunu akıllı bir kafayla izleyin. Ve kendinizi kaptırın çünkü kaptırıyorsunuz. Öyle bir analiz yapmış ki adam. Dizayn etmiş ki eğlenirken çok küçük dokunuşlarla altyapıyı iyi kuruyor dediğim gibi, şurada da bahsettiğim gibi. Altyapıyı iyi kurduğu için inanılmaz sarıyor. Dedi- diyeceklerim bu kadardı. Ee, bu kadar bedavaya bu kadar bilgi veren hiçbir kanal yok Türkiye'de, dünyada. Desteklerinizi kaçırmayın. Daha sonraki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Şu anda ekranda çıkan bir önceki videoyu da izleyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.